Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Güney. Bugün sizlerle birlikte Garip Ada ikiye devam edeceğiz. Evet, Garip Ada ikiye devam edeceğiz. Ben hemen oyuna geçip geliyorum. Arkadaşlar oyunumuza girdik. Geçen bölümde şeyleri yapamamıştık. Sonları tam gösterememiştim. O yüzden bu videoda sonları göstereceğim Garip Ada'nın ikinin. Hemen ben sonlara yeniden bakıp geleceğim. Arkadaşlar ilk başta kameracı Mahmut geliyormuş. Kameracı Mahmut gözle izliyor buraları zaten. Hepiniz biliyorsunuz. Geçen bölüm izleyenler biliyor. Ee, diğeri neymiş? Hemen bakalım.
Değil, piri çözer.
Bakın. Hemen. Ee, diğeri de kazmacı Mahmut'muş.
İşte bu kadar kolay. Mükemmel sonuç için
Kazmacı Mahmutlar. Mahmutçular. Kazmacı Mahmut'tan sonra çip geliyor.
Sindirimini düzenlesin. Trivia hadi hemen başlasın şimdi. Trivia ile bağırsakta iyilik hareketi.
Orada iniyor güzel güzel şeyler yapıyorlar.
Perwoll kıyafetlerinizi sadece on yıkamayla.
O, tamam. Çip gelecek. Sonra da mavi direksiyon. Yani işte çark. Wiki.
Yağlanma karşıtı bakım için Persil
Wiki. Diyorlar.
salisilik asit ve hyaluronik asit içeren formülüyle saç diplerini yağdan arındırır, geri kazandırır.
Oh oh. Oraya pastar ser. Tamam, güzel güzel serdin.
Hafifliğin gücü.
Aferin sana.
Yeni Hidra Pure. Çünkü biz buna değeriz. Bilmiyor en iyisini vermek.
Bitti mi iş? Bitmedi.
Ama çamaşır makineniz her zaman en iyi sonuçları vermeyebilir. Persil Jel şimdi makinenin
Bunu koyuyoruz. D N A'cı Mahmut.
kötü kokuları giderir.
İksir ve kalp.
Mükemmel temizlik için Persil Jel'e geçin.
Hı hı. Araba yaptılar. Oh, geliştirdiler bayağı.
Gofret Gurme ile dondurmalar ana vatanından, vanilyası Madagaskar'dan,
Orada yere bakıyordu bu. Yere yer bir şeyler yapılabilir diye.
Bursa'dan, kalitesi dört dondurmadan.
Hı hı. Yine çalışıyor. Bu kamera çok çalışkan.
Tavadaki kirler kurumuş bile bulaşık elini kurcalamak bile. Dert değil, piri çözer.
Bayağı güzel bir şeyler yaptılar arkadaşlar. Of of. Bu yine geldi. Bu anten yapıyor. Bu bilgisayarcı ya. Mesaj gönderdiler. Bak iyi dediler.
Ha bende mi? Ee, tamam bu. Bakıyor. Burada tembel hayvan gördü. Araştırıyor. Mail gönderdi ona. Uyuyakalmış kamera çalışmaktan.
Patatesleri Yoruluyoruz. Efsane
Bölündüler kaç parça.
Parlıyoruz,
Kazıyorlar orayı. Hı hı.
Buralarda parlıyoruz, parlıyoruz.
Kazın orayı. Ehehe.
Yaptıklarınızın
Yani oraya yapın güneş güneş paneli değil. Keşke güneş paneli de yapsalar. Wiki wiki.
Hayır, Erdoğan
Bunu araştırıyorlar. Ne yapsak bunu ya? Valla ben de bilmiyorum hacı. Neyse bunu şöyle bir şey. Hey. Tamamdır. Şimdi sıra iksirde. İksiri tıkladık. Bakalım ne olacak.
Buluruz. Sevgililerimize
İksire tıkladık. Sonra kalp.
Ama çamaşır makineniz her zaman en iyi sonuçları vermeyebilir.
Okey.
Persil Jel hızla çözünerek kumaşı ve makinenin derinliklerine
Okey. Garip oyunların sesleri çok iyi oluyormuş.
Mükemmel temizlik için Persil Jel'e geçin. Hayatım gücü olabilirim. Ben de saçlarım yumuşak olmalıyım. Yeni Gliss şampuanı formülleriyle saç yapısını güçlendirir.
Hı hı, güzel güzel şeyler yaptılar yani. Aha.
yüzde yüz doğal özsüzleşme.
Hiç onun içine bilmemişlerdi bak.
Ağırlaştırmıyor. Gliss.
Biz burayı görmemiştik geçen bölümde. Demek ki böyle oluyormuş.
Ürünler biricik, her renk farklıdır. Bu İnam ile çalışıyor, tüm ihtiyaçlara uygun yenilikçi ürünler geliştiriyor.
Demek ki yer altına böyle ev yapıyorlarmış.
Lider markası Moltek'ten kızsız.
Değişikmiş. Ve güzel.
Otuz yıl önce hadi A yüz bire. Ucuzun da ucuzu kırtasiye ürünleri A yüz birde.
Üstte neler oluyor? Üstte bir şey olmuyormuş.
Kaçırmayın.
Ne oldu orada, bir şeyler oldu. Onu aradı bu.
Uzun uzun çiğ.
Gel gel bir şey yapaktı ya.
Bazı eşsiz gülüşler tarihi değiştirir.
Nerede? Oha, o evin içine girdi. Büyük olacak.
Ağız kokumu
Kameraya. Onlar da oraya girdi. Orada iksirler karıştırıyorlar.
Oral-B'yle daha
Hı hı. Kapak uç.
Memnun kalmazsanız paranızın üç katı iade. Başka çay isteyen var mı?
Bak beyaz bir kamera. Sen çok çalışıyordun. Bir şeyler öğrenebildin mi?
Bulaşıklarında iyice havalanıp
Oha, yer altına ev yapmışlar.
Gerek çözer.
Tren yapmışlar.
kırk sekiz saat kurumuş kirleri bile kolayca temizler.
Hepsi level atladı.
Mükemmel sonuç için yeni Pril Ultra bir.
Yusuf çok.
Murat Bey'in sunduğu MasterChef
Kırmızı Yusufçuk. Yusufçuk. Ne yapacaksınız? Sıra son olarak kalpte.
Evet arkadaşlar, son yirmi dakika artık ses yok, gürültü yok.
Arada yine bayağı bir kişi.
Sadece siz varsınız. Noodle'larınız var. Uçan noodle'lar var.
Oraya ağaç mı dikeceğiniz? Ne yapacaksınız? Hayır, ağaç zaten. Onu aradı. Oraya ne ara hastane yaptınız siz? Ya sakin ol reis, sana sınavda yüz vereceğim. Sakin ol reis. <laughs> Uçtu.
İzlediğim kadarıyla bana yakın olan isimleri söyleyeyim. Deniz'i ve Ezgi'yi daha çok görüyoruz.
Kafası koptu. Salak.
Ezgi çok e, sistemli bir şekilde çalıştığını, Deniz'in biraz daha ilginç tiplediğini gördüm ama bize burada sebebi neden Deniz'in Serhat'tan önce gelmesi
Kaldırın hadi onu. Aferin. Oha, onu ne ara yaptınız?
hiçbir şey net bir şekilde konuşamayız. Belki de göreceğiz.
Zeki. Oha, oraya roket yaptılar. Roket uçuyor. Oha. Oha. Roket güneşe mi gidiyor yoksa? Yok. Pil oldu, antene dönüştü. Güneş sıcaklık verdi. Oranın enerjisini fulledi. Orada sular oluştu. Ağaçlar oldu.
Süremiz azalıyor.
Hepsi level atladı.
Tadınızı yapar.
Ee. Okey. Kırmızı uçuyor, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Adam bir de. Oha. Helikopter yaptılar. Hepsi bildiğin level atladı.
Mutlaka iki üç tane yapın. Mutlaka bol nişastayla açın.
Geyik gördüler.
Burada el kesme yapmam. E, makarnanın sesini kullanırım.
Oradaki kalbi
Aynı Ezgi'nin ve şu anda da Kerem'in başladığı
hepsine mail gönderdi.
gibi. Kesin burada riski biraz.
Sen gel orada öyle kal. Ben orada çalışıyorum. O da onlarla uğraşıyor.
Kerem
O da onlarla uğraşıyor. Onlarla, onlarla, onlarla.
koyar oydu. Ezgi'nin de
Herkes aradı.
Benim de
Herkes geliyor.
panik yaparak biraz erken zamanlama durumunu
Herkes buraya kalp oluşturdu. Kalp havaya gitti.
tabak tereyağı.
Orada kalp oluştu. Hepsi level atladı. Bitti mi? Kayıt yetmeyecek bak, bitti mi? Evet, level max oldu her şey.
yirmi dakika durdu.
Şimdi bir de bir son daha varmış. Onu da yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar ilk başta bunu alıyormuşuz. Sonra bunu alıyormuşuz.
Oraya araba çıkartıyormuş.
Onu da kesmek de biraz olabilir ama burada en önemli şey de noodle yapmak, noodle hamuru. Yani özellikle o lime'lı kutunun özellikle mutlaka yapıp çıkartın noodle'ları.
Bir dakika. Arkadaşlar sonra kar koyuyormuşuz. Sonra bunu koyuyormuşuz. Onları arıyormuş.
Kuzuma meyve vereyim mi? Çok güzel şeftali gelmiş köyde.
Ondan sonra kameraya tıklıyormuşuz. Kameraya tıklıyormuşuz. Kameracı Mahmut orada izliyor. Yeniden çalışıyormuş. Ben bunun alternatif son olacağını hiç düşünmüyorum ama belki sonda bir şeyler olur. Kim bilir. Hayal açılandı.
MasterChef Türkiye'nin ikinci haftasında bakalım hangi yarışmacımız elenecek?
Tamamdır. Sonra sonra kazma.
Dört yarışmacımız var. Bakalım aramızda Deniz mi?
Kazma yapıyoruz.
Orhan mı? Ezgi mi? Yoksa
O onu arıyor. Gel gel birlikte çalışalım diyor. Her yeri kazıyorlar. Onu arıyor. Bak ki yok ki falan filan bir şeyler yapıyorlar.
Olduğunuzda
Biraz hızlandıracağım çünkü buraları biliyoruz. Değişik bir yer olsun. Sonra akla geldi buna. O orada yine şey bulacak. Aha oraya değişik bir şey yaptı o. Orada çıldırıyor zaten. Sonra geliyordu buraya bir şey koyuyordu. Sonra aha o ne diyor? O ne öyle lan? Kafası koptu. Sinirlendi, kırmızı oldu. Bunlar ne amma? Bunlar ne amma koyayım? Benim şeyim oldu.
Sekiz kere sordum.
Hmm, sinirleniyorum lan. Aman git sana git et. Ha, bu ne lan? Bunun içine biraz ne olur? La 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 yardım edin. Arkadaşlar e, dünyanın çekirdeğine iniyoruz galiba. Aha. Düştü bizim bu. Lan canavar düştü bu. Lan uzaylılar geldi. Halay mı çekeceksiniz?
Halay başı burma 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 gel gel gel.
Halay mı çekeceksiniz ya? Ne yapıyorsunuz böyle ya? Allah Allah. Aha arkadaşlar gizli son demek ki böyleymiş. Kısaymış ve güzelmiş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir like ve abone olmayı unutmayın. elli abonede canlı yayın açacağım. Görüşürüz.